Vasbir nefseke ey ihbes nefseke ma'allezine yed'ûne rabbehum bil gadati vel aşî. Buradaki ihbes manasına geldi. Tut. Hapset. On efendim nefsine hakim ol. Evet. Nefsini şımartma. Nefsini başıboş bırakma. Nefsini şeytanın eline verme. Ha? Anladın mı? Nefis arzular, şeytan da doğru der. Yap, doğru diyor. Nefis her arzuladığına şeytan hemen onun yanındadır. Şeytanla nefis beraber oldu mu ne yapıyorlar? Aklı esir alıyorlar. Aklı esir alıyorlar. Şeytanla nefis beraber oldu mu aklı esir alıyorlar. Ve bir bakıyorsun ki o mükemmel akıl onların elinde öyle bir rezil rüsvay oluyor ki, tamam mı? Bir bakıyorsun ki çok basit bir harama, bir hırsızlığa tevessül, çok basit bir haram veyahut da bir zinaya tevessül, bir yalana tevessül, bir gıybete tevessül. Efendim o akıl e, halbuki diğerlerinden farklı yok, farkı yok. O aklı aynı zamanda demiri havada uçurtma imkanına sahiptir. Çok mükemmel bir insan olma imkanına sahiptir. Çok örnek bir insan olma imkanına sahiptir. Allah-u Teala bütün bu efendim iradeyi akla vermiş. Ama gel gör ki ne zaman ki nefis ve efendim şeytan bir araya geliyor, e, aklı esir alıyor ve ruh yalnız kalıyor. Ve ruh ne oluyor? Yalnız kalıyor. Ruh yalnız kalınca da ruh onlardan etkileniyor, kirleniyor bu sefer. Kirleniyor, efendim onların kapanına düşüyor, kirleniyor. Onun için e, tasavvufta işte o zaman ruhun terbiyesi, nefsin tezkiyesi şeytanı dışarıda bırakıyor. Bu sefer akıl bu ikisinin eline düşüyor. Akıl kimin eline düşüyor? Şeytan dışarıda kaldığı için akıl bu sefer efendim e, ruhun e, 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 efendim eline geçiyor. Efendim bu sefer ruhla nefis beraber o nefis tezkiye oluyor, temizleniyor. Nefis artık güzel şeyler istiyor. Nefis artık haramdan kaçıyor, haramdan rahatsız oluyor. Efendim nefis bu sefer meylettiği nedir? Helallardır. Meylettiği haramlar değildir. O nedenle e, bunun ne ki peki ruhun gıdası nerededir? He? Kalptedir değil mi? Ruhun neyle terbiye olur? Kalple terbiye olur. Ruh neyle terbiye olur? Kalple terbiye olur. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ı zikretmeyle kalp mutmain olur. Biz kalbimizi onun için ezkarlarımızı, evratlarımızı kalbe efendim pompalıyoruz. Kalp ve ruh beraber efendim işliyor ve böylece nefis tezkiye, he, ruh terbiye ve şeytan bakıyor ki bir türlü e, ona gücü yetmiyor ve akıl artık bu ikisi aklı işliyor. E, ruhla kalp aklı işliyor. Nefisle şeytan Efendim uzak oldu mu ruhla kalp aklı işliyor. Ruhla kalp artık kalbin kalpte hangi muhabbet varsa e, o muhabbet beyne vuruyor. Beyin de efendim ruha işletiyor. Daha önceki sohbetlerimizde ifade etmiştik. Yani kalp pompalıyor. Efendim neyi arzu ediyorsa beyne. Beyin ne yapıyor? Organlara emir veriyor. Amirdir beyin. Yapın bunu diyor. Efendim bunu yaptırıyor. O zaman bizim burada iyi bilmemiz gerekir. Nefsimizi şeytana kaptırırsak akıl onlara ne olur? Esir olur. Rezil olur, soy olur. Yok nefsimizi eğer terbiye eder, ruh terbiyesiyle ki bu da kalbi işleyerek yaparsak, aha, kalbi eskar, evrad ve salih insanların meclisi, güzel insanların meclisi, çünkü kalp ona göre kella berrane ala kulubihim, onların kalplerine damla damla işler. Bu damla damla işler haram da olabilir. Bu damla damla işleyen güzellikler de olabilir. Yani bir insanı bakıyorsun ki güzel insanlar arasında kaldıkça bir onların rengini alır, onların kisvesini alır, onların şeklini alır. Ee, bu sefer diğerleri ona böyle bir garip gelir. Haram ona düşman kesilir. Edepli davranır. Bir başkasının hal ve tavırları ona karşı efendim ya nasıl bunu yapabiliyor, nasıl edep etmiyor da, haya etmiyor da efendim mesela erkekse erkek gibi, Müslüman bir erkek gibi yaşamıyor, kadınsa kadın, Müslüman bir kadın gibi yaşamıyor diye garipsiyor bu sefer. Bütün hallerini garipsiyor. Yani onların giyim kuşamlarını garipsiyor, onların konuşmalarını garipsiyor. Efendim olmaz diyor ya, Efendimiz böyle dememişti. Bu ümmete yakışmaz. Bu sefer kendi kendisine ne yapar? Bunları dışarıda bırakır. Bu da kella berrâne alâ kulûbihim. Yok eğer e, haramla iç içeyse, efendim e, bütün yaşadığı ortam İslam'ın dışındaki bir ortamsa, o zaman o da bu sefer diğerine karşı öyle diyor. Yani efendim olur mu diyor işte biz bu şekilde yaşamalıyız. Haramla iç içe yaşamalıyız. Haram ona cazibe gelir, cazibeli gelir ve böylece bir bakıyorsun ki elinde bir e, e, bir kadeh şişesi efendim e, evine kapıyı kırarak içeri girmek istiyor. Bir sarhoş olmuş. Halbuki evinde mutluluk beklenirken kendisi ne yapıyor? Elindeki o şişeyle efendim e, kapıyı kırarak an, hanımını, annesini, çoluk çocuğunu döverek içeri giriyor. Halbuki bir önceki daha güzeldi değil mi? Bir önceki o, o yaşamı kabul etmiyordu. Huzurluydu, haramdan kaçıyordu. Veyahut da kumar oynamış. Allah muhafaza kumarı e, karşılığında bir bakıyorsun kapı çalınıyor. Efendim hiç bilinmeyen insanlar içeri giriyor. Oradaki onun kızcağızını veyahut da hanımını taciz ediyorlar, rahatsız ediyorlar. Hatta gasp ettirmeyle, kaçırmayla ne yaparlar? Tehdit ederler.
Tehdit ederler. Bütün bu haramların zararlarını sayabiliriz, değil mi? Bütün bu haramları say, efendim zina etmiş haşa, Allah korusun. Bir bakıyorsun ki bir başkasının ırzına geçmiş ki çok tehlikeli bir şey. Bundan da efendim karşılıksız kalmaz. Allah Teala onu herhangi bir şeyle imtihan eder veyahut efendim farkına varılır. O insan, insanın böyle bir hata yaptığını rezil olur, soy oluyor. Böylece ki bu haramlar da, bunu iyi bilin, haramlar gayretullah'a dokunuyor. Onun için Allah Teala bazı haramları dünyadayken ifşa ediyor. Dünyadayken onun öcünü almadan, onu ifşa etmeden ruhunu kabdetmiyor. Onlardan biri de zinadır, Allah muhafaza. Bir başkasının kızına, hanımına, efendim ailesine bakan bir insan, kötü bakan bir insan, Allah muhafaza, Rabbim onun ailesini muhafaza etsin. Ama neticesinde onun da terbiye olunacağı bir şekilde efendim bir terbiye vardır. Dünyadayken onu terbiye ediyor. O nedenle bütün bunlar, işte demek istediğim, içine girilen pota neyse, içine girilen ortam neyse kalp ona göre şekil alır, ona göre onun üzerine bir şeyler damlar ve o zaman ne yapacağız? Ehli sabır olacağız.